ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Kendini zehirleyerek öldürmüştü. Görüntüsü de hoş değildi. Sırt kısmı tamamıyla bir e, morarmış vaziyetteydi, siyaha dönük. Böyle yanakları al al oldu ve gülümsüyordu. Oğlu görmek istedi o esnada ve gösterdim oğluna da şey söyledi, annem ölmemiş ki, anne şaka mı yapıyorsun demişti. Beni de ölürsem orada kefenlesinler diye.
Yer altında kalmaya devam edin.
Evet efendim, Yeraltına hoş geldiniz tekrardan. Ben Deniz Muhammed Bahçecik. Bu hafta geçen bölümlerde izlemiş olduğunuz Gassal Nida ile birlikteyiz. Ablacığım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Geçen seferki videodan sonra birçok mesaj ve mail aldım seninle alakalı. Gerçekten seni izleyip de namaza, niyaza, Kur'an'a, abdeste daha dikkat eden bir sürü insanların attığı mesajlarla bizler gurur duyuyoruz abla. Sormak istediğimiz bazı sorular var sana. Geçen bölümde sormadığımız konular bunlar. Gassallık nedir?
Ölmüş kişiyi son göreve hazırlamaktır. E, hazırlayan kişidir daha doğrusu. Yani e, temizleyip, paklayıp güzel bir şekilde kefenleyip uğurlamak demektir.
Peki gassallığın dinimizdeki yeri nedir?
Dinimizdeki yeri farz-ı kifayedir. Farz-ı kifaye ise bizim dinimizde yapılması kesinlikle olan durumdur.
Gassallık hayatını nasıl etkiliyor?
Ya aslında çok fazla etkilemiyor. Zaten ben insanlarla çok fazla iç içe olan biri değilim. Yani olduğum zaman da daha önce de belirtmiştim. Yani bu çok fazla sık olmasa bile dediğim gibi üstlerine kefen biçiyorum. Yahut da böyle bir eğlence ortamı olduğu zaman, hani kadınlar bilirsiniz belki, kadınlar kendi aralarında bir topluluk olduğu vakitlerde. Yani işte bu cenazelerin kokusu geliyor burnuma. Ee, daha sonrasında diyorum ki Nida buradan uzaklaş hemen.
Cenazeler neden kefene sarılıyor?
Bizim dinimizde insanları kıyafetlerle gömmek yok. Zaten bunun önüne geçmek için de kefen edepten olmuş. Yani e, burada hem gösteriş hem de israf kaybolmuş. Yani zengini de bir, fakiri de bir oluyor.
Nida abla, sen gördüğün herkese kefen biçtiğinden bahsettin bize. Peki ya bunu kendi üstünde, yani kendi üzerinde denedin mi? Yani sen kendine de kefen biçtin mi hiç?
Evvela kendime biçtim. İlk önce kendime biçtim, kendime yaptım. Kendi üzerime giydim, kendi üzerime sardım. Şöyle. Ben bu kefeni bundan beş yıl öncesinde Umre'ye giderken aldım. Şöyle aldım aslında, kimseye yük olmamak adına aldım. Kendi kefenimi hazırlayayım, beni de ölürsem orada kefenlesinler diye bu şekilde. Bu üstümüze giydiğimiz kolsuz gömlek dedikleri. Burada selavat-ı şerifler var, ahitname var. Bunları birçok insan bilmez. Ben bunu giyerek umrelerimi yaptım. Daha sonra orada zemzemle yıkadım kefenimi. Benim için çok çok değerli. Kefen bir insanın bence En değerli şey olması lazım. Ben bu kefeni almaya gittiğimde e, Umre'ye gidiyorum işte. E, haçlık verdiler bana. elli lira haçlık vermişlerdi. Ne yapayım ne yapayım buna gideyim kendi kefenimi alayım. Daha sonra mağazaya gittim ben kefen almak için. Kefene yüz T L dediler. Ama abicim benim yüz liram yok, elli liram var dedim. Ve şey söyledi hani e, seksen lira olur en fazla. Daha sonra ama abicim gerçekten elli liram var dedim. Sonra baktı ki bayağı ısrar ediyorum. Ne yapacaksın kefeni? Kime alıyorsun? Kendime alıyorum dedim. Kendimi alıyorum deyince bayağı bir şaşırdı. Böyle paket yapmış, şampuanımı, kokumu falan her şeyimi koymuş. O şekilde bana <laughs> vermişti. Nacizane fikrim bütün hanım kardeşlerimin kendi kefenlerini yani hazırlasınlar, koysunlar. Kimseye yük olmasınlar. Tamam. Şöyle bir durum var mesela bizim belediyemiz her türlü her şeyi karşılıyor. Burada yok yok yani. Her şeyle de ilgileniyorlar. Ama yine de bir kefen kaç yıllık ömür geçmişiz. Bir kefen alamayacak kadar çok mu meşgulüz yahut da bilemiyorum.
Kıymetli ablacığım, sana gelen cenazeler genelde yaşlı mı genç mi?
Nisan-Mayıs geçiş aylarında mesela böyle gençler daha fazla oluyor. Çünkü intihar vakaları çok fazla oluyor. Ondan dolayı bir. Ama normalde orta yaşlı, ya işte o ölümünde yaşı yok. Her türlü yaştan cenazemiz oluyor.
Abla, aile yakınlarından birisi vefat etse sen mi yıkarsın?
Ben yıkarım evet. Biz kendi aramızda da konuşuyoruz. Mesela en çok babamla. Yani ben ölürsem kızım beni kimseye bırakma. Biliyorsun bu işi sen yıka. Yani hani dini boyutunu konuşmayacağım ama öyle bir mevzu olduğu vakit Allah gecinden versin. Ne abimi ne babamı hiçbir şekilde başka ellere teslim etmek istemiyorum.
Nida abla, yaşamına şahit olduğun birisini yıkadığın oldu mu?
Halamı yıkadım. Yani şöyle elinde büyüyorsunuz. Çok farklı bir durummuş. Hani bunun şakasını yapıyorduk. İşte bak yıka bezi, kimseye bırakma. Ben de diyordum tabii tabii yıkayacağım sizi. Kendi aramızda şakalaşıyorduk ama önüme aldığımda daha daha farklı olmuş. Yani çok üzücü, ağlayarak yıkadım. Hiç aklıma gelmezdi böyle bir şey olacağını. Yani önümde halam var. Hani her şey böyle gözünüzün önünde canlanıyor. E, güldüğünüz, beraber aynı sofrada oturduğunuz, onun güldüğü. Yani çok farklı oluyor.
Tek başına cenaze yıkadın mı abla hiç?
Evet, tek başıma cenaze yıkadım. Uzaktaydı akrabaları, yani gelen olmamıştı cenazesine. O esnada ben tek başıma yıkadım. Tek başıma kaldırdım, tek başıma kefenledim. Her şey bittikten sonra akrabaları yetişebildi. Onlar da sadece tabuta koyabildi.
Tek başına yıkamak zor oldu mu?
Şöyle zor oldu, hani cenazenin durumu, onların hiçbir zorluğu olmadı da sadece hani insan yükü ağır sonuçta kaldırırken, döndürürken biraz zorlandı.
Uhrevi bir olay yaşadığın oldu mu abla cenaze yıkarken?
İlk başladığım dönemlerde o zaman yine teyze Covid'den vefat etmişti. Covid cenazesiydi. Teyze böyle yıkadık, bayağı güzel oldu. Bayağı bayağı güzel oldu ve ben şey söyledim. Aa Nida acaba sen kendin mi görüyorsun? Hani işe de yeni başladım. Böyle yanakları al al oldu ve gülümsüyordu. Oğlu görmek istedi o esnada ve gösterdim oğluna da şey söyledi. Annem ölmemiş ki. Anne şaka mı yapıyorsun demişti.
Aşırı derecede kurtlanmış bir cenaze gördünüz mü?
Şöyle bir olay oldu. Erkek Cenazesiydi. Ailesi de görmek istedi cenazeyi ama o kadar kurtlu bir şekildeydi ki tabutu açamadık. Açılmadı yani kurtlardan dolayı ve kokudan dolayı.
Zehirlenerek vefat etmiş birisine şahit oldun mu hiç?
Evet oldum. O da yine yirmili yaşlarda bir genç kızdı. Kendini zehirleyerek öldürmüştü.
Görüntüsü nasıldı?
Otopsiliydi o da. Görüntüsü de hoş değildi. Sırt kısmı tamamıyla bir e, morarmış vaziyetteydi. Siyaha dönük.
Ağlayarak cenaze yıkadığın oldu mu?
Evet oldu. Buraya ilk geldiğim dönemlerde bir intihar mevzusu oldu. Genç kızdı o da. on dokuz yirmi yaşlarındaydı. Feryat figan vardı. İçeriye geldiler. Annesi çok perişan haldeydi. Hazırlayacağım, yani cenazeyi hazırlayacağım ama direkt bende bir ağlama başladı. Hani annesinden kaynaklı. Sonra açtım baktım ki gerçekten gencecik ve çok çok güzeldi. Yavrum sen ne yaptın dedim ya. Sen ne yaptın? Niye böyle bir şey yaptın? O şekilde yavrum diye seve seve yıkamıştım.
Çocukların annelerini görmesi doğru mu?
Tabii ki doğru. Bazen buraya gelen cenazelere işte kızları dayanamıyor. E, göremem, dayanamam, yapamam diye. Ama daha sonrasında çok pişman oluyorlar. Yanıma geliyorlar. Annem nasıldı anlatır mısın? Çok pişmanım onu görmediğime. Ya o esnada son görev. Sen onun evladısın. Mutlaka yanında olacaksın. Son görevini yerine getireceksin. Onu o günde asla bırakmayacaksın. Ne burada ne de kabirde, yani mezarda. Anne zaten bel kemiğin gibi bir şey. Anneni kaybettiğin zaman da sanki dünyan kararmış gibi oluyor. Ha benim annem sağ ama gelen cenaze yakınları kendine vuranlar, bayılanlar görüp o esnada. Yani çok farklı oluyor o esnada. Duygular çok yoğun yaşanıyor.
Farklı dine mensup birisini yıkamak zorunda kaldın mı hiç?
Evet yıkadık. Kendisi Hristiyandı. Burada biz yıkamasını yaptık. Onlar e, yine burada hani kendi insanlarından vardı. Kendileri gibi. Onlar da burada kendi işlemlerini yaptılar. Biz sadece yıkamasına yardım ettik.
Çok fazla yorum geliyor abla bununla alakalı. Bir cenazenin halini anlatmak, daha doğrusu onu yıkadığın halden bahsetmek, yani şu an konuştuklarımız dinen doğru mu?
Peygamber Efendimizin buyurduğu üzere ölünün güzelliğini anın, kötülüklerini anlatmayın. Ama bizim burada yaptığımız bir şey şahsi, yani isim verme yok. Hani gıybet olayı yok. Ve bizim burada yapacağımız, sizin yaptığınız olay da gençlere ibretlik olması. Yani gençleri kazanmak. Burada hiçbir şekilde bir sakınca yok.
Ve gerçekten milyonlarca gence güzel vesile olduk cümlemizden.
Allah sizden razı olsun.
Bu duruma katılan gençler, yorumlarda sizi görmek istiyorum. Cenaze yıkayan kişi para alır mı?
Cenaze yıkayan kişi tabii ki de para alır. Zaten devletin vermiş olduğu gassallara bir maaş var. Ama bunun evveliyatında eskiye gidersek tabii ki de bu şekilde elden bir para verme olayı varmış. Ama gassallar kesinlikle cenaze yakınlardan bir para talep etmiyor. Kendileri verirse verir, vermezse yine bu şekilde kalıyor. Ama bu durumda kesinlikle helallik, haramlık bir olayı yoktur. Kişi öldükten sonra ardından sadaka verilmesi lazım. yedi gün boyunca.
Peki cenaze yakınlarının görevleri nedir mesela? Cenaze yakınları ne yapmalı?
Vefat ettikten sonra kişi dediğim gibi arkasından yedi gün boyunca hem hatim hem de sadaka, infak, bu şekilde hayırlar yapması lazım. Ama bizim milletimiz hemen bir yemek derdine düşüyor. Artık bir putlaşmış bir olay var. Oysa ki yani yemek yedirmeye müsait olanlar var, olmayanlar var. Ye, yemek yediremedik, işte ayıplama olayı var. Bunlar kesinlikle bence yanlış. Varsa infak ediyorsunuz ölü için. Yoksa dediğim gibi yedi gün boyunca ardından namaz kılabilirsiniz. İki rekat. Bu iki rekatta okunacak ayetler bellidir. Onları okuyup o namazın sevabını Rabbimize dua ederek sevabını o kişiye bağışlıyoruz. Dinimiz o kadar kolay ki insanlar zorlaştırıyor aslında. Hiçbir amelde gösterişe, riyaya gerek yok.
Daha önceden mezarından çıkarılmış bir cenaze gördün mü?
Ben görmedim ama burada daha öncesinde işte görenler, yani yıkayıcı olarak anlatanlar olmuştu. Bir haftalık bir cenaze burada yıkıyorlar, sonra defnediliyor ama bir hafta sonra farklı bir olaylar yüzünden tekrar çıkarılıyor. E çıkarıldığın zaman da üzerinde operasyon oluyor ve ondan sonra tekrar yıkanmasını istiyorlar. Anlattıklarına göre şey haşlanmış gibiydi. Yanmış desem yanmış değil ama bir haşlanmış gibi durumu vardı. Bu şekilde demişlerdi.
Yakın zamanlarda yaşamış olduğun başka farklı olayların var mı abla?
Bugün sabah ilkokul arkadaşımın annesini yıkadım. Yaşa ki neler göresin dedim kendi kendime. Çok garip oldu. Öğle arası gidip yemek yiyorduk okuldan çıkınca. Bize yemek hazırlıyordu. Gidip yiyorduk ya da okul çıkışı onların evine gidiyorduk. Orada oynuyorduk. Ve bize de çok iyi davranıyordu. Şimdi onu da böyle önünde görünce afalladım yani.
Hiç hamile birisini yıkadın mı?
Hamile değil ama şöyle doğum yapmış. Doğumdan bir dört saat arayla yüksek tansiyonla vefat eden bir hanım yıkadım. O hanımın da durumu şöyle farklıydı. Hiç çocuğu olmamış. Allah nasip etmiş ve çok istediği bir kız çocuğuymuş ve gerçekten kızı olmuş ama görememiş. Üzülüyorsunuz, ailesi zaten çok üzgün vaziyette. E, bebişini göremedi. <laughs> Yani çok üzücü bir hali vardı.
Cenaze yakınlarıyla anlaşamadığınız bir durum oldu mu şu ana kadar?
Onlar bilmiyorlar usulü. Bilmedikleri için de burada bocalıyorlar. Acıları da zaten büyük olduğu için ne söylerlerse söylesinler hoş görüyoruz, alttan alıyoruz. Sonuçta biz burada zaten hem kişilere hizmet, yani gelen kişilere hizmet ediyoruz, hem de cenazeye hizmet ettiğimiz için ne olursa olsun onların o acılı gününde hiçbir şekilde tersleşmemiz olmuyor.
Bu soruyu en çok ben merak ediyorum cevap olarak. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görecek olsan ona ne söylemek istersin?
Utancımdan hiçbir şey diyemezdim ki. İnsan ne der ki bu kadar günahın içine düşmüşken, bu kadar gafletin içine düşmüşken bakmaya yüzümüz olur muydu ki? Ama yine de onu çok sevdiğimi söylerdim.
Rabbim onun gibi yaşayıp onun gibi hayat sürmeyi bizlere nasip eylesin inşallah.
Amin.
Var mı son olarak söylemek istediğin bir şeyler?
Bu videolar sayesinde ben de baktım, ben de okudum. Hani hep gençler gerçekten. Zaten ben daha önce de söylemiştim. Hani gençler önemli olan gençler, çünkü gençler <laughs> bizim için çok çok önemli. Geleceğimizi sağlayacaklar. Ve avam insanların olmaması, avam bir gençliğin olmaması. Benim de bir evladım var. Yani ona da aynı şekilde onu söylüyorum. Oğlum sen büyüdüğün zaman idareci olacaksın. Ama şöyle, dinimizi bilerek, dinimizi şeklinde ilerleyerek, hem ne kadar çok kişiye ulaşırsanız bence bu konularda birçok gençleri kazanacaksınız. Kimsenin gönlünü kırmayın. Hiç kimsenin gözyaşına sebep olmayın. Ve gerçekten hani şu dünyada hasmın varsa, bir kin besliyorsan gidip helalleşip ortayı bulup yolunuza devam etmeniz. Bu bence çok güzel bir şey. Çünkü şu teneşire yattığı anda artık dönüşü yok. Keşkelerle kalıyor insan. Bence bunların hiçbiri olmasın. Yaşıyorken tüm mevzularımızı <laughs> halletmemiz lazım. Şimdi gassal nasıl olunur? Bu çok fazla sorulmuş. Ben size kendi hikayemden yola çıkarak anlatacağım. Daha on on bir yaşlarında, yani mahallede oyun oynarken ben mezarlıkta oyun oynardım. Saklambaç oynardık. Daha e, böyle aileme gelip Nida nerede dedikleri zaman mezarlıktadır o. Bizim evimiz mezarlıkla çok yakındı. Hemen arkası mezarlıktı çünkü. Ve o yaşlarda bile mezarlığa gittiğim zaman hani hep böyle bir merak vardı. Acaba nasıl oluyor? İçinde ne var acaba? Bunları nasıl gömüyorlar buraya? Hep bu şekildeydi kafamdaki. Daha sonrasında işte tabii yaş ilerledikçe bilgi sahibi oluyorsunuz. Ha kulaktan duymalar da var. Ama en önemlisi tabii ki derslerde gördüğümüz şeyler. iki bin on beş yılıydı. Ben bu gassallığı tamamen kavradım. Gassal ne? Ee, işte gelen cenazeleri yıkıyorsunuz, kefenliyorsunuz. Yani son yolculuğuna uğruyorsunuz. Kafamda bu var. Ben nasıl müracaat ederim? Ben nasıl işe alınırım? Diyanet ve belediye arasında mekik dokudum. Yani sürekli gidip geldim. Gassal alımı var mı? Beni alın. Diyanet dedi ki belediyeye devrettik biz. Öyle deyince sürekli belediyeye gittim geldim ama Diyaneti de bırakmıyorum tabii, sürekli gidiyorum ki bilgi almak için. Daha sonrasında işte böyle artık tanındım oralarda. Yine geldi. Yok gerçekten yok abla, almıyoruz. En son gülerek bu şekilde söylüyorlardı. Daha sonrasında işte dediğim gibi bir kurs açıldı, cenaze hizmetleri. Ve ben oraya başladım ama ne başlama, uçuyorum mutluluktan, işe başlayacağım. İş olacak, yapabileceğim ve tam anlamıyla öğreneceğim. Cenaze ne? Cenazeyi nasıl hazırlarım? Eğitime başladık biz de. Ve şey oldu, hani bize bu kefenle işlemini manken üzerinde yapmak istediler. Ben direkt orada hocam beni kefenleyin. Ya ciddi misin Nida, yapabilir misin? Ya tabii ki yaparım, niye yapmayayım? İnsan sevdiği işi. Ya bilmiyorum, ben çok seviyordum çünkü. İlk ben yine orada kendimi kefenlettim. Manken değil de kendim üstünde denettim. Ve gerçekten o kadar farklı bir duygu ki, yani o kefenin içinde kendi halimi ağladım. Şöyle, Nida öldün, öldün ama e, sonrası ne oldu?
Hiç bunu o zamana kadar hiç aklıma gelmemişti. Sadece cenaze yıkıyorsun, kefenliyorsun. Ta ki kendimi kefenlenene kadar yani. Daha sonrasında da işte Allah razı olsun Tuğcem Hoca'dan. Bana dedi ki Nida, cenaze işte gassal alımı var. Peki hocam nereye gideceğim? Zaten mekik dokuyorum, insanlar benden bıktı. Dedi git Diyanet'e bir konuş sen. Diyanet'ten alım var. Daha sonra tekrardan gittim. O esnada işte bu belgemi, cenaze hizmetleri belgemi, eğitim aldığımı falan söyledim. Ondan sonra nasip oldu, işe başladım. İşe başladıktan sonra tekrar gittim yanlarına. Belediye ve Diyanet'e. Yine mi sen dediler. Evet yine ben. Ama bu sefer elimde tatlı vardı ve tatlı ikram ederek işe başladım diyerekten kurtuldunuz artık benden diyerek gitmiştim. Yani bu işe gönül vermek lazım. İstediğiniz kadar okuyun. İstediğiniz kadar işte kat kat üniversite bitirin. Ama iş bence akılda bitiyor. Çünkü cenazeyi önünüze aldığınız zaman, ki keza her cenaze asla bir değil. Yani burada aklınız devreye giriyor. Duygularınız devreye giriyor. Kazandığınız o diplomalar, okuduğunuz okulları bir kere bir kenara bırakın. Tamamıyla dediğim gibi burada akıl devreye giriyor. Onun için kendinize güvenmeniz çok önemli. Yapabilir misiniz? İnsan kendini tartmalı, düşünmeli. Yani bu şekilde ilerliyor. Gassal olmak isteyen arkadaşlarım, bacılarım özellikle. Tabii ki tesettür önemli. Çünkü şuradan önemli. Allah-u Teala farz kılmış hanımlara. Örtünün emretmiş. Mesela kursumuzda başı açık bayanlar da geliyordu. Yani hiçbir şekilde sadece buna irdelenmiyor. O mesela bayana ben sormuştum. Hani peki yapacağım vakitte başını kapatacak mısın? Hani sonuçta edeben, yani aykırı bir şey olmasın diye. O da işte o esnalarda evet kapatırım ama ben istemiyorum. Sadece bunun bilgi sahibi olmasını işte istiyormuş. O şekilde anlatmıştı. Ama tabii ki örtünmek kadına çok çok yakışır. Çok da güzel olur. Yani örtülü olması, tesettürlü olması bir gassal hanıma daha çok yakışır. Benim güzel bacılarım. <laughs> İnşallah siz de yani gassal olmak isteyenler, inşallah Rabbim gönlünüze göre verir ve gerçekten bu işi hakkıyla yapmanızı Rabbim nasip eder. Çünkü dediğim gibi burada bu işi sevmeniz lazım. Cenaze önünüze geldiği zaman keza ben bazen oluyor. Tombiş tombiş teyzeler oluyor. Yanaklarını seviyorum. Sen ne güzel teyzeymişsin diyorum. Gençler oluyor. E, gençleri öyle seviyorsun. E, bebekler oluyor. Bebekleri kucağıma alıyorum mesela. Ya tabii ki üzücü yanları da var ama yani inşallah Rabbim gönlünüze göre verir. Hayırlı bir şekilde hizmet edersiniz. Nacizane benim kendi kefenimle size de nasıl kefenlenir yahut da işte içinde neler var bunları göstermek istiyorum. Bu benim kendi kefenim. Kendim için biçtiğim kefenim. Şimdi bunu böyle bir açalım. Gösterelim hem de. Zaten üç kat oluyor. İshal, lifafe ve kamis. Bir de göğüs örtümüz var. Başörtümüz var.
Ebedi elbisemiz. İnşallah amelimiz de böyle bembeyaz ve tertemiz olur. Bu başörtümüz. Yani Allah Teala'nın huzuruna çıkarken ölüm, ölmüş de dahi olsak edepli ve hayalı çıkmamız gerekir. Tesettür ayetine riayet etmemiz lazımdır. Yani ölürken bile bakın kaç kata sarılıyor kadınlar. Edepli gözüksün diye. Yakasız gömlek. Bunu çok seviyorum. Kefenin en güzel parçası bu. Çünkü niye? Mahşerde kabirden bunlarla kalkacağız. Üzerimizde bunlar olacak. Bunu boyundan geçiyoruz. Tabii şurayı şu şekilde tek katını açıp buraya yatırıp üzerinden, boynundan bunu bu şekilde geçiriyoruz. Benim kefenim üzerimde selavat-ı şerifler var. İnşallah Efendimiz kabirde bizi bekler. Kabirde bize yardımcı olur. Ey Muhammed ümmeti, terk eyleme sünneti. Vallahi vermiyorlar Muhammedsiz cenneti. Bu da yine göğüs örtümüz. Üstüne sarıp kapatıyoruz. Alttan da verebilirsiniz bunu. Bağcıklarımız var. Bohça haline getiriyoruz. Tabiri caizse şeker paketi yapılıyor. Kuşaklarımızla birlikte şu şekilde. Kefen tertemiz, bembeyaz. İnşallah bu kefene bile layık oluruz. Çünkü kefene bile sarılamayan cenazeler oluyor. Nasip meselesi. Böyle şekilde kuşakları. Şunlar e, yıkamaya başlarken cenazeye çok affedersiniz tahret yaptırdığımız, abdestine geçmeden önceki yaptırdığımız parçaları. Burası bitti komple. Bu şekilde sarılıyor. En sonda bu da çarşafımız. Çarşaf yine kadınlar için çok önemli. Çünkü kadının her hali namahrem, her hali. Kabire indirirken bu çarşafı komple üzerine kapatıyoruz. Bu sarıldıktan sonra, kefen sarıldıktan sonra.
Herhangi bir yeri belli olmasın, gözükmesin diye, ola ki açılır e, yahut da farklı fonksiyondaki cenazeler bazen işte kefene çıkabiliyor. Kanaması olan cenazeler. Onlar gözükmesin diye yine edeben çarşafla birlikte indiriliyor. Kadınlar için geçerli bu. Kadınlar her halükarda her şeylerine çok dikkat etmesi lazım. Özellikle de tesettürüne. Şimdi diyeceksiniz ki tesettürlü olmayan Allah'ın kulu değil mi? Yahut da herhangi e, dini bir vecibelerini yerine getiremiyor mu? Olmuyor mu? Tabii ki de oluyor. Günlük beş vakit namazını kılar ama e, dışarıya çıktığı zaman çok affedersiniz giyimiyle, kuşanıyla erkeğin, karşıdaki erkeğin şehveti arzularını kabartır. E ne oldu şimdi bu namaz? Sevabını aldı gitti. İki günlük iş dünya için değer mi? Değmez. Onun için tesettürümüze her zaman, edebimize, tesettürümüze her zaman dikkat etmeliyiz. Şu şekilde. İşte koskoca dünyadan götüreceğimiz şey.